Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada pembe ceket görmek. Rüyada pembe ceket görmek, rüyayı gören kişi erkek ise ayran gönüllü bir kişi olduğuna delalet eder. Rüya sahibinin daha çok farklı olan işlere ağırlık verdiğini ve bu sebeple işlerinde sıkıntı yaşadığına yorumlanıyor. İş hayatında yaşadığı zorlu dönem sebebiyle de ailesini de zor durumda bırakacağına delalet eder. İşinde sebat edememeye çok çabuk sıkılan bir karaktere yorumlanıp aynı zamanda aynı şeyi yapmaya tahammülü olmayan kişiye yorumlanır. Rüya sahibi bayan ise kısmetin artacak olmasına delalet eder. Bunun yanında aşık olup güzel bir yuva kurmak olarak da delalet eder. Rüyada pembe ceket görmek. Rüyada pembe ceket görmek, rüyayı gören kişinin arzu ettiği şeylere kavuşmasını sağlayacak olan fırsatın geleceğine ve bu fırsatı değerlendirerek istediği hedefe kolaylıkla ulaşabileceğine yorumlanır. Huzurlu ve sıkıntısız bir hayatta delalet eden bu rüya, hoşgörülü bir karaktere ve de aynı zamanda aşık olup sevdiği kişiyle güzel bir yuva kurmaya da yorumlanıyor. Rüyada yırtık pembe ceket görmek. Rüyada yırtık pembe ceket görmek, rüyayı gören kişinin duygusal hayatına delalet eden bu rüya aşk hayatında yaşanacak olan hayal kırıklığına ve yaşanacak olan üzüntüye yorumlanır. Rüya sahibinin bu hayal kırıklığını kolaylıkla atamayacağına, bir süre içine kapanacağına, stresli ve üzüntülü bir dönem yaşayarak hayatını bir süre askıya alacağına delalet eder.